Tek seferde olmadı.
Bence alkış.
Dilek hepimiz için yani.
Ezel buralarda mı Ezel? Ezel. Ezel'in de doğum günüymüş bu akşam. Ezel'e de mutlu yıllar diliyoruz. Bugün bayağı doğanlar. Senin de doğum günün. İsim ne abi? Coşkun.
Onur, Onur, Onur.
Orkun. Şazuş'un da doğum günü bugün. Evet, bir de iyi ki doğdun Kübra ayrıca. Bütün doğum günü olanlar galiba bu akşam burada. Harbi mi? Yiğit'in de doğum günü bu akşam. Abi vallahi tıraş ya, yemin ediyorum tıraş. Yeter artık. Bundan sonraki doğum günlerini haftaya kutlayacağız. Bugünkü doğum günü kutlama limitimizi doldurduk maalesef arkadaşlar. Doğanlara mutlu yıllar diliyoruz. En son Yiğit'i kabul ettik. Mutlu yıllar diliyoruz.